Neredesin sen?
Ne oluyor be? Manyak mısın nesin sen ya?
Kaç kere aradım seni. Niye telefonlarını açmıyorsun?
Yani beni çok özlediysen mesaj bırakırsın diye düşündüm.
Ben seni çok özledim diye mesaj mı bırakacağım?
Buraya kadar zahmet etmezdin. Ben sana gelirdim.
Ne özlemesi be? Bir şey söyleyecektim.
Tabii tabii.
<laughs> Sağ ol, iyi gittim. Bir dahakine ben ısmarlayacağım ama.
Olur.
Bir de içki mi ısmarladın sen buna?
E o kadar sohbet ettik, ayıp olmaz mıydı? Niye bu kadar kızıyorsun ki sen? Seninle aramızda bir şey yok Melek. Biz yatak arkadaşıyız sadece.
Saçmalama.
E kendin söyledin.
Sen gelsene benimle.
Pardon.
Bana bak, ben senin yatak arkadaşı falan değilim, tamam mı?
Nesin peki? Başka ne var aramızda?
Haklısın, yok. Aramızda hiçbir şey yok.
Melek, bence aramızda bir şey var.
Yok.
Var. Hala yok mu bir şey?
Var.